Yay burcu ile Oğlak burcu arasındaki ilişki, doğalarının birbirinden oldukça farklı olmasından dolayı başlangıçta zorluklar içerebilir. Yay burcu, özgürlüğüne düşkün ve maceracı bir yapıya sahipken, Oğlak burcu daha ciddi, disiplinli ve hedef odaklıdır. Bu iki farklı yaklaşım ilişkilerinde hem çekim hem de zorluk yaratabilir. Ancak bu farklar aynı zamanda birbirlerini tamamlayan özellikler taşıyor olabilir. Yayın neşeli ve iyimser yapısı, Oğlak burcunun daha somurtkan ve ciddi tavırlarını yumuşatabilir. Oğlak ise Yay'a sabırlı ve kararlı bir yaklaşımıyla hayatın daha organize bir yönünü sunabilir. Bu denge her iki taraf için de önemli bir öğrenme fırsatı yaratır. İletişim çok önemli bir unsur. Yay burcu, sosyal ve açık fikirli olduğu için Oğlak'ın kalıplaşmış düşüncelerini sorgulamasına yardımcı olabilir. Oğlak da Yay'ın bazen yüzeysel kalabilen bakış açılarını derinlemesine düşünmeye teşvik edebilir. Birbirlerine